Herkese merhaba. Sizlerle bugün harika hazır mevsimindeyken domates çorbası nasıl yapılır onun tarifini paylaşacağım. Tamamen mevsiminde yetişen sebzeleri kullanıyoruz ve muhteşem harika oluyor. Öncelikle domateslerimizi ve biberlerimizi dörde beşe bölerek tepsimize diziyoruz. Daha sonra iri olacak şekilde soğanlarımızı da tekrar koyuyoruz. Tat versin diye sarımsak ekliyoruz birkaç adet. Daha sonra tuzunu ve karabiberini atarak fırına veriyoruz. Yaklaşık bir saat kadar közleme işlemi yapıyoruz. Bu közlene dururken fırından çıkmaya yakın tenceremi ocağıma alıyorum. Sıvı yağımı ve tereyağımı ekliyorum. Dilerseniz sadece tereyağı da kullanabilirsiniz ama ağır geldiği için ben sıvı yağ ile karışımla kullanıyorum. Unumu ekliyorum. Yaklaşık beş dakika kadar unun kokusu çıkarana kadar kavuruyorum. Tamamen kavrulduktan sonra ise közlediğim tepsimdeki ürünleri komple tencereme alıyorum. Ve birkaç dakikada bu şekilde kavurma işlemi yapıyorum. Daha sonra blenderdan geçiriyoruz. Ve bu şekilde oluyor. Suyunu ekleyerek kıvamını oluşturuyoruz. Ama siz pürüzsüz olsun derseniz süzgeç ile süzerek çorbanızı pürüzsüz hale getirebilirsiniz. Kesinlikle dediğim gibi herhangi bir salça, renklendirici kullanılmıyor. Bu çorbanın rengi tamamen sebzelerin kendi rengidir. Onu da belirtmek istiyorum. Biz böyle taneli seviyoruz. O yüzden ben bu şekilde yaptım. Ama sizlere göstermelik olması açısından tekrar süzme işlemi yapıyorum ilerleyen dakikalarda. Bu şekilde ince süzgeç kullandım. Hazırlarını aratmayan harika bir domates çorbam oldu. Sizler de bu şekilde deneyerek mevsiminde güzel bir çorba yapabilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.